Arkadaşlar merhabalar. Az önce çekmiş olduğumuz videoda sizlere Tulare, Chandler ve Bayrak diye tahmin ettiğimiz çeşitlerin iç randımanlarını, iç renklerini göstermeye çalışmıştık. Bu videoda Tulare'nin renk tonunun şu yukarıdaki cevizin görüldüğü gibi biraz daha koyu gibi olduğu tespitinde bulunmuştuk. Bu bende bir şüphe yarattı. İlk videomuzda bunları ağırlık olarak falan yazmıştık. İç randıman olarak ne kadar gelebileceklerini göstermiştik. Ancak ben biraz daha Tulare'nin daha beyaz içli çıkacağını düşünüyordum. Çünkü Tulare bir ağacım var ve bundan çok fazla meyve yok. 25-30 kadar bir meyvesi vardı. Ben de numune olsun diye böyle test etmek için onları ayrı bir poşete doldurdum. Ve bu poşeti hasat esnasında kaybettik. Bunlar 2 gün 3 gün poşetin içerisinde durduktan sonra bunlara ulaşabildik. Ben bu Tulare'deki iç kararmasının, yani şu renk tonunun farkının biraz da ondan olduğunu düşünüyorum. Ve bu bende bir şüphe yarattı. Hemen ikinci numuneyi kırdım. Hemen şöyle kenara alıyorum. Her ceviz kendi kabuklarının altında. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu ikinci kırmış olduğum Tulare cevizi. Hemen teraziyi açalım. Şöyle kırılan parçaları da topluyorum ki düzgün bir ölçüm yapalım diye. Evet. Cevizimizin toplam ağırlığı 14.71 gram. İçine aldıktan sonra yaklaşık olarak 6.64 gram kabuk geliyor. Bakalım meyvemiz ne kadar gelecek. Evet. Meyvemizin ağırlığı da yaklaşık olarak 8 gram geldi. Yani Tulare'miz yaklaşık olarak %52-53 gibi falan hesaplamıştım ben daha önceki videolarda. Bu oranı meyve olarak, meyve kalitesi olarak bakın hemen altına Chandler koyacağım şimdi. Bakalım arada ne kadar fark var. Çok belli olacak mı? Ben size çıplak gözle de net olarak söyleyeyim. Şu anki, daha da yaklaştıracağım kameramızı. Arkadaşlar renk olarak Tulare kesinlikle Chandler'dan aşağı bir çeşit değil. Bakın. Hem önden hem arkadan çekmeye çalışacağım. Bakın. Kesinlikle ve kesinlikle Chandler'dan aşağı bir çeşit değil.
Gayet güzel. Kesinlikle erken hasat için bile bahçelerde düşünülebilir. Şimdi burada masamızın üzerinde değişik cevizler var. Onları zaten daha önce incelemiştik. Fakat ben size bir detayı daha göstermek istiyorum. Bakın. Hemen ölçeceğim şimdi. Tulare'nin meyve kabuğunun en kalın yerini seçiyorum arkadaşlar. Gözümün görebildiği şurası gibi. 1.1 milimetre. En kalın yer arkadaşlar. 1 milimetre. Değişik yerleri ölçüyorum. Evet arkadaşlar. Yani 1.1 1.2 milimetre gibi ölçebiliyorum arkadaşlar. Yani en kalın yeri gerçekten bulmakta zorlanıyorum. Çünkü Chandler'a göre daha ince kabuklu bir ceviz. Evet. En kalın yeri 1.4 milimetre. En ince yeri 1.2 milimetre gibi. Şimdi bakın Chandler'ın en kalın yerine bakacağım. Evet. 2 milimetre. En zayıf yerine bakalım. En ince yerine. En ince yeri de 1.2 milimetre gibi. Hemen hemen kabuk kalınlıkları aynı gibi görülse de benim gözlemlediğim kadarıyla Tulare kesinlikle ve kesinlikle Chandler'dan çok çok daha ince kabuğa sahip. Bunu kıracakla kırarken de zaten çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şimdi tekrar cevizleri yan yana koyuyorum. Hepsini kabuklarının altına. Çok daha detaylı anlaşılsın diye tekrar Tulare ile Chandler'ı son bir kez çekiyorum arkadaşlar.
Net olarak söylemem gerekirse yani Tulare'nin içinin çıplak gözle bile Chandler'dan daha iyi olduğunu ve şüphelerimizde haklı olduğumuzu burada belirtmek isterim arkadaşlar. Çünkü son derece ince bir güzel bir kabuk yapısı, güzel bir meyve dolgunluğu, 36 kalibre geldi bu meyvemiz. Görüldüğü gibi iç renk olarak da gerçekten çok bariz bir tonu var. Işık yansıması nedeniyle farklı yerlerde bakın sizler için tekrar göstermeye çalışıyorum. Çünkü ışık aldatıyor gerçekten. Bakın daha farklı bir atmosferde çekelim. Daha farklı bir tonda çekelim. Şöyle olacak arkadaşlar. Evet. Chandler ve Tulare. Yeşil üzerinde de bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzünü de belirleyelim. İkisi de güzel çeşitler arkadaşlar. Yani ben burada birini methedip diğerini karalamak için söylemiyorum. Chandler daha çok piyasada bulunan daha verimli bir çeşit ama yani Tulare'de hem kabuk kalınlığı hem meyve iriliği hem meyve iç dolgunluğu olarak son derece güzel arkadaşlar. Evet. Bunu daha detaylı bir şekilde göstermek istedim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.